Arı Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kozalak şurubu arkadaşlar. Kozalak reçeli diyenler de var. Şifa dolu bir şurup yapacağız. Özellikle kova hastaları için, astım hastaları için, balgam söktürücü, grip olduğumuz zaman sigara içenler için çok faydalı bir şurup tarifi. Ben kozalak şurubuyla tanışalı yaklaşık dört beş yıl oldu ve çok faydasını gördüm. dört beş yıldır evimden hiç eksik etmiyorum. Sizlere detaylı bir şekilde tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Buyurun tarifimize geçelim. Ben kozalaklarımı topladım, yıkadım ve yıkadıktan sonra limonlu suda bir gece bekleteceğiz. Bir kovaya yakında çam filizi kullanacağız. üç kova kozalağa bir kovaya yakın çam filizi kullanacağız. Taze kozalak kullanıyoruz. Biz kendi bahçemizden topladık kozalaklarımızı. Bu şekilde limonlu suda bekledikten sonra tekrar yıkıyoruz ve ortadan ikiye keserek bıçak yardımıyla kozalaklarımızı pişmesi için hazırlıyoruz. Ortalama Mayıs sonu Haziran ayı gibi, Haziran ayının başlarında bu şekilde çok taze kozalaklar oluyor. Sizler de bu tarifi uygulayarak çok şifalı şuruplar yapabilirsiniz. Bakın içi o kadar özlü ki bu şekilde kozalak kullanırsanız çok daha kaliteli bir şurup yaparsınız. Daha sert kozalaklardan bu kadar kaliteli bir şurup olmuyor. Tazecik çok güzel kozalaklarımız. Benim geçen yıl daha az kozalağım olmuştu. O yüzden ocak üzerinde tencerede yapmıştım. Bu yıl daha çok kozalağımız oldu ve bu şekilde biz bugün odun ateşinde yapacağız ve en az sekiz dokuz saat kadar kaynatacağız. Tabii sizin kozalağınız azsa tencerede de yapabilirsiniz. yirmi yirmi beş tane kozalağa bir kilo su olacak şekilde oran ayarlayabilirsiniz. Kozalak şurubumuzu hem şekerli olacak şekilde yapacağız hem de şekerli hem şekersiz iki şekilde de sizlere göstereceğim. Kozalaklarımızın hepsini ortadan ikiye keselim. Daha çabuk pişsin ve daha çabuk özleşsin diye. Şimdi ben kazanımı hazırladım. İçerisine dediğim gibi yirmi yirmi beş tane kozalağı bir kilo olacak şekilde suyunu döküyoruz. İçerisine çam filizlerimizi de koyduk. Şimdi kapağını kapatacağız ve kaynamaya bırakacağız altını yakarak.
yirmi yirmi beş tane kozalaktan bir kilo sudan yapacak olursanız da içerisine beş altı dal çam filizi yeterli gelir. Ben çıraları da ince ince kıydım. İçerisine çıra da ilave ediyorum. Daha şifalı olsun diye. Çıra isteğe bağlı koymayı da bilirsiniz. Çıra koyarsanız kozalak şurubunuz daha kaliteli ve daha güzel olur. Şimdi kapağını kapatıyorum. sekiz dokuz saat dediğim gibi biz kazanda pişirdiğimiz için daha az olursa kozalak pişirme süresi azalacaktır. Zaten kıvamını göstereceğim. Kozalaklarımız içerisinde tamamen eriyor. Hamur gibi yumuşak bir hale gelene kadar pişireceğiz. Bakın rengi dönmeye başladı. Biz neredeyse dört beş saattir kaynatıyoruz. üç dört saat daha kaynatıp kozalak şuruplarımızı vakumlayacağız. Rengi bayağı bir dönmeye başladı. Taze kozalak kullanırsınız. Daha özlü, daha kaliteli bir şurup yaparsınız. Kozalak şuruplarımız sekiz dokuz saat kadar kaynadıktan sonra biz ilistir deriz, kevgir de kullanabiliriz. Bu şekilde bir sistem yaptık biz. Şimdi içerisinden alarak süzüp kozalaklarını çıkartıyoruz. Tekrar daha sonra tülbentle tekrar süzeceğiz. İlk başta bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra şekerli yapmak isterseniz şekerini ilave ediyoruz. Daha sonra hemen çabuk bir şekilde tülbentle süzüp paketleyeceğiz. Sizlere bakın kozalaktan ne kadar güzel pişmiş onu da göstereceğiz. Kozalağımız yumuşak bir şekilde pişti. Bu şekilde olana kadar siz de ocak üzerinde tencerede de pişirirseniz bakın kendiliğinden dağılıyor. Böyle olana kadar kozalağımızı pişirelim. Taze kozalak kullanalım. Bakın çok güzel bir şekilde hamur gibi dediğim gibi kozalaklarımız pişmiş. Şimdi içerisinden kozalaklarımızı çıkartalım ve daha sonra dilerseniz şekersiz yapmak istiyorsanız hemen tülbentten geçirip içerisine daha uzun ömürlü olsun diye limon tuzu ilave edebilirsiniz. Daha sonra vakumlayacağız. Limon tuzu ilave etmezseniz aynı reçel mantığıyla yapıyoruz. Ömrü daha kısa olabilir.
Benim neredeyse yani bir yıl önceden bile kozalak şurubum var. Hala hiç bozulmadan duruyor. Sadece kozalak şurubumuzu açtıktan sonra buzdolabında saklayalım. Vakumunu açtıktan sonra bunu da söylemek istiyorum. Şimdi içerisinden kozalaklarımızın hepsini temizledik. Şimdi şekerini de ilave ediyoruz. Şeker oranı vermeyeceğim. Çünkü ben şeker oranını damak zevkimize göre ayarlıyoruz. Biz az şekerli yapıyoruz. Daha çok şeker koyarsanız reçel kıvamında olur. Daha koyu kıvamlı bir kozalak şurubu yaparsınız. Takdir size kalmış. Videonun sonunda sizlere şekersiz olan kozalak şurubunu da göstereceğim. Şekersiz olduğu zaman da bozulmuyor. İster şekerli vakumlayın. Ama biraz tadı acı olduğu için çocuklar şekersiz yemeyebilir. Çocuklar için şekerli yapabilirsiniz. Zevkinize göre kozalak şuruplarınızı ayarlayabilirsiniz. Kozalak şurubu o kadar faydalı ki sizlere birazcık da faydalarından bahsetmek istiyorum. Bronşit, akciğer iltihabı gibi enfeksiyon hastalıklarından tedavisinde etkilidir. Kronikleşen öksürüğün kesilmesine yardımcı olur. Solunum yollarının açılmasını sağlar ve bu sayede nefes darlığına iyi gelir. Bağışıklığı güçlendirir. Mevsimsel geçişlerde ortaya çıkan grip, nezle gibi hastalıklara karşı etkilidir. Öksürük ile birlikte gelen boğaz ağrılarının giderilmesini sağlar. Hastalıklara karşı vücut direncini yükseltir. Böylece hastalıklara yakalanma riskini düşürür. Özellikle astıma karşı etkilidir. Daha rahat nefes almanızı sağlar. İçeriğindeki vitamin ve mineraller sayesinde vücudun ihtiyaç duyduğu besin değerlerini karşılar. Virüs, mikrop, iltihap ve bakterilerin vücuttan atılmasını kolaylaştırır. Kozalak şurubu gargara olarak kullanıldığında diş ve diş eti rahatsızlıklarına iyi gelir, ağız ve dişlerin temizliğini sağlar. Ağız içinde oluşan yaraların iyileşmesini hızlandırır. Akciğerlerin temizlenmesine destek olur, akciğer kanserine yakalanma riskini düşürür. Arkadaşlar özellikle pandemi döneminde yaptığım kozalak şurubundan şifa bulanlar çok oldu. Geçmeyen öksürükler için çok faydalı. Sizler de zaten yaparsanız, denersiniz.
Ne kadar faydalı olduğunu görürsünüz. Stresi azaltır, sakinlik verdiği için depresyona karşı da etkilidir. Saçlar için de çok faydalı kozalak şurubu. Saç diplerini besler ve güçlendirir. Saçların hızlı uzamasını ve daha canlı görünmesini sağlar. Cilt lekeleri için de çok faydalı. Arkadaşlar bu şekilde kaynıyor. Kaynayınca üzerine köpükler birikiyor. Aynı dediğim gibi reçel kıvamında yapıyoruz zaten. Reçeli nasıl yapıyorsak kozalak şurubunu da aynı şekilde üzerine biriken köpüklerini alalım. Yoksa şuruplarımız bozulabilir. Reçel yaparken de aynı şekilde üzerindeki köpükleri alıyoruz. Şurup yaparken de aynı şekilde üzerindeki köpüklerini alacağız. Biz birazını vakumladık. Şekersiz olarak yaptıklarımızı vakumladık. Şimdi bunun şekerini ilave ettik. Şekeri bak eklediğimiz zaman kozalak şurubumuzun rengi daha koyu ve daha kırmızı bordo şeklinde oldu. Şekersiz olanın rengi daha açık oluyor ama şekersiz olana isteğe bağlı. Şekerli olan gibi daha koyu bir renkli olması için hibiskus ekleyenler de var. Ben sadece çam kozalağı ile yapıyorum. Rengi daha açık oluyor ama siz dilerseniz hibiskus ekleyip daha koyu renkli de yapabilirsiniz. Kozalak şurubumuzu şeker ilave ettikten sonra aynı şerbet kıvamında yarım saat kırk beş dakika kadar daha kaynatıyoruz. Daha uzun ömürlü olması için de limon tuzu ilave ediyoruz. Ben şekerini daha az koyuyorum. Şurup kıvamında oluyor. Daha çok şekerli yapmak isterseniz dediğim gibi daha çok şeker yaparsınız. Daha koyu kıvamlı reçel kıvamında bir şurubunuz olur. Keyif size kalmış. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapın. Biz birazını orta şekerli yaptık. Birazını da şekersiz yaptık. Kıvam alana kadar kaynatıyoruz ve vakumlamadan hemen önce limon tuzunu ekliyoruz. Daha uzun ömürlü bir şurup yapmak istiyorsak bir beş dakika önce ekleyebilirsiniz limon tuzunu. Şimdi kozalak şurubumuz kıvama gelince üzerinde dediğim gibi kaynadıkça biriken köpüklerini alalım ve daha sonra ben tekrar tülbentle süzeceğim ve daha sonra hemen vakit kaybetmeden vakumlayıp bir gün hatta iki gün bile bekletebilirsiniz. Ters, ters bir şekilde vakumlayacağız ve daha sonra düz çevirip serin bir yere kaldırıp dilediğiniz zaman kozalak şuruplarınızı tüketebilirsiniz.
Kozalak şurubu biraz zahmetli ama inanın yapınca o kadar faydalı ki, özellikle çok güzel balgam söktürüyor. Yani çocuklar balgamı çıkaramadığı zaman çocuklar için de kullanabilirsiniz kozalak şurubunu. Balgam söktürme özelliği çok yüksek. Sigara kullananlar için de sigaranın tüm zararlarını vücuttan atıyor ve balgam söktürüyor. Bakın bu şekilde üzerine köpüklerini alalım ve daha sonra biz bir taraftan vakumlamaya geçtik. Bu şekilde hemen sıcağını vakumluyoruz ve kapatıp, bizim burası uygun olmadığı için hemen düz koyuyoruz. Daha sonra götürüp ters çevireceğiz. Dediğim gibi bir gün falan vakumlaması için ters çevir. Aynı konserve gibi veya reçel gibi ters çevireceğiz. Soğuduktan sonra dilediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Serin bir ortamda açtıktan sonra söylemiştim ama tekrar söylüyorum. Açtıktan sonra buzdolabında saklayacağız. Açtıktan sonra çünkü bozulabiliyor. Arkadaşlar bu tülbentim. Tülbent bu şekilde renk alıyor ama daha sonra yıkayınca çıkıyor. Tülbentimizin üzerine birazcık yaptığımız tencerelerde alüminyum falan kullanıyorsanız renk verebiliyor ama daha sonra yıkadığımız zaman çıkıyor. Bizim de tülbentimiz bu şekilde beyaz ama rengi değişti. Kavanozlarımız da bu şekilde. Ben steril ettim. Kapakları da aynı şekilde steril ederseniz şuruplarınız bozulmaz. Ben altmış altı cc'lik kavanoz kullandım. Siz dilediğiniz daha az küçük kavanozlarda kullanabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sadece vakumlayacağız ve steril bir kavanoz kullanacağız. Vakumlamamız önemli. Bu şekilde altına kevgir koyduk. Ve kalan tortularından da temizlemek için üzerine tülbent koyduk. Hemen sıcağına hızlı bir şekilde vakumlayacağız ve düz bir alanda ters çevirip en az yirmi dört saat vakumlaması için bekleyeceğiz. Ben altmış altı cc'lik kavanoz kullandım. Bakın hemen sıcağını vakumlayalım ve kaldıralım. Rengi o kadar güzel oldu ki çok kaliteli bir şurup yaptık.
Şekersiz olarak yaptığım şurup daha açık renkli. Dediğim gibi bu da şekerle kaynadığı zaman rengi bu şekilde oluyor. Şekersiz olanın rengi daha açık oluyor. Şimdi hemen vakit kaybetmeden bunları da vakumluyoruz. Bu kadar kozalaktan ortalama yetmiş iki yetmiş üç tane altmış altı C C'lik kozalak şurubumuz çıktı. Kıvamda görüyorsunuz. Hadi ben şurup şeklinde yaptım. Dediğim gibi daha çok şeker koyarsanız daha koyu kıvamlı bir reçel kıvamında şurup yaparsınız. Şekersiz olan da daha sağlıklı aslında ama çocuklarla biraz acı ve buruk bir tadı var. Yapınca onu da anlayacaksınız zaten. Buruk bir tat olduğu için çocuklar içmeyebilir. Kozalak şurubunu da sabah akşam birer tatlı kaşığı olacak şekilde tüketebilirsiniz. Acayip balgam söktürüyor. Özellikle dediğim gibi kova hastaları için, astım hastaları için. Bakın arkadaşlar, bu da şekersiz olarak yaptığım kozalak şurubu. Diğerleri de şeker kattığımız zaman bu şekilde daha koyu renkli bir şurubumuz oluyor. Şimdi ters çevireceğiz ve serin bir ortamda kaldırarak güneş görmeyen bir yerde saklayabilirsiniz. Bu açık renkli olana da dediğim gibi hibiskus ekleyenler var. O zaman eklediğin zaman neredeyse aynı renkte bir kozalak şurubu oluyor. Keyif size kalmış. Bakın kıvamı da bu şekilde şurup şeklinde şifa dolu bir şurubumuz oldu. Şekerini siz zevkinize göre, hiç şeker daha sağlıklı olsun diyorsanız hiç şeker kullanmayın. Sadece burada dikkat etmemiz gereken yirmi yirmi beş tane kozalağı bir kilo yaparsanız daha kaliteli, daha güzel bir şurubunuz olur. Bir de kart kozalak kullanmayın. Nisan, Mayıs sonu, Haziran gibi kozalaklar tam taze bıçakla kesilecek kıvamda olursa çok daha kaliteli oluyor.
Tabi yaylalarda daha geç oluyordur herhalde kozalak. Sizler de takip edin, ona göre taze kozalaklardan bu şekilde şifa dolu bir şurup yapabilirsiniz. Kozalak şurubunun zararları ne diye soracak olursanız benim bildiğim kadarıyla sadece sindirim sorunu oluyor bazılarında. O da çok tüketildiği zaman. Onun dışında herhangi bir zararı da yok. Çok şifalı, akciğerleri temizliyor. Dediğim gibi kova hastaları için inanın çok faydalı. Yapınca zaten siz de farkı göreceksiniz. Daha yakından sizlere kıvamını da göstereyim. Bu şekilde şurup şeklinde yapıp vakumlayabilirsiniz. Şekersiz olan da daha da su kıvamında oluyor. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara şifa olsun. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Beğeni ve yorum yapın. Hoşça kalın.